Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından sizler için göz okşayan fotoları bir arada toplayıp video haline düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilikse benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.